Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben İhvanul Müslim'in grubunun üyesiyim. Grubumuzun kurucusu olan Oktay Bey'in arzusu üzerine Arapça dilinin harflerin telaffuzunu öğretmeye karar verdik. Öncelikle öğreneceğimiz Arapça dili 28 harften oluşuyor. 20'sinin Türkçe'de karşılığı vardır, 8'inde yoktur. Bunları telaffuz ile öğrenmeye çalışacağız inşallah. İlk harfimizin adı Elif. A diye okunur veya üstündeki gamzeyi aldığımız zaman E diye okunur. Veya gamzeyi de altına koyduğumuz zaman İ diye okunur. İkinci harfimiz de B harfidir. Türkçe'de de karşılığı vardır. Harfin ismi de B. B. Bu görmüş olduğunuz harfin de adı T. T. Türkçe'de karşılığı vardır. Arapçadaki harflerin telaffuzları vardır. Ayrıyeten de isimleri vardır. Harf T diye okunur ya da yazılır. Fakat harfin adı T. T. Bu harfimizin ise Türkçe'de karşılığı yoktur. S. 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 Bu da Türkçedeki C harfinin karşılığıdır. Bu harfin de adı Cim. Cim. Bu harfin de Türkçe'de karşılığı yoktur. Harfin adı H. H. Bu da Türkçedeki bazı kelimelerde kullanılan ama alfabede olmayan bir harftir. H. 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 Bu harf de Türkçedeki D harfinin karşılığıdır. Arapçadaki ismi ise Del. Del. Evet kardeşlerim, Arapça harf videolarını 3 ya da 4 video yapmak istiyorum. Bu videomuzun da böylece sonuna geldik. Arapça harflerini öğrenmek isteyenler takipte kalabilirler. Ve selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.